Şimdi beş adet led kullanarak Karaşimşek uygulaması yapacağız. Bunun için bakın dilediğimiz dijital pinleri kullanabiliriz. Ancak bakın burada D iki ve D üç pinlerinin R X ve T X olarak ayrıldığını görüyoruz. Yani burada Deneyap Kart bu pinler üzerinden, özellikle R X pini üzerinden, yani read ve text pinleri var burada. Read pini üzerinden okuma işlemi yaptığı için buraya bağladığımız led yüzünden kodların yüklenmesi esnasında hatayla karşılaşabiliriz. Ne yapabiliriz? Ya bu pini kullanmayacağız. İşte D sıfır, D bir, D dört, D beş, D altı şeklinde gideceğiz. Ya da kodları yüklerken buranın bağlantısını keseceğiz. Buradaki led olabilir ya da ortak G N D kullanıyorsak bunun bağlantısını kesebiliriz. Ben bu pinleri hiç kullanmadan bakın şuradan devam edeceğim sırasıyla. Önce devre bağlantımızı şöyle kuralım. Bakın şurada beş tane burada ledim var benim. Bunları şöyle rastgele diziyorum. Sonra bu dirençlerin yönünü değiştirip devre bağlantısını kuracağım. Şu şekilde. Hepsinin bakın G N D'sine bağladım. Dilersek anota da bağlayabilirdik. Bu bir hani el alışkanlığı olarak ifade edebiliriz. Yani bunun tam tersini de görebilirsiniz. Kafanız karışmasın. Bakın burada geldiğim zaman G N D var. Burada da G N D var. Ben şunu kullanacağım. Burada ortak pin yaptık. Bunun da rengini karışmasın, belli olsun diye siyah yapıyorum. Sonra şuradaki her bir L E D'in şöyle bacağını bir dijital pine gelecek şekilde yerleştiriyorum. Şunu yerleştirelim. Bakın D sıfır ile D biri bağladım. Ne demiştim? Sonrasında D iki ile D üçü boş bıraktım. D dörtten devam ettim. Şöyle. Yine şunu D beşe bağlayacağız. Bunu da D altıya bağlamış olduk. Zaten üzerine geldiğim zaman bakın D altı MISO şeklinde yazdı. Şöyle çektik. Bunların rengini değiştirmekte fayda var devrenin okunurluğu açısından. Siyah genelde G N D'yi temsil eder. Kırmızı üç volt ya da beş volt yani V C C pinlerini temsil eder. Biz buradaki diğer kabloları da Elimizdeki ledleri ya da diğer komponentleri bağlarken kullanacağız. Bunu sarı yapalım. Şunu yeşil yapalım. Bunu gri yapabiliriz. Son olarak bunu da turuncu yapalım. Devre bağlantımız bu şekilde.
Şimdi devre bağlantısını kuracağız. Öncelikle ledleri yerleştirelim. Bakın hepsinin şöyle katotlarını alt tarafta, yani şuraya gelecek şekilde rastgele burada yerleştiriyorum. Toplam beş tane ledim olacak. Şu dördüncü ledimiz. Amacımız kara şimşek devresi yapmak. Bakın sıkışık oldu. Burada mesela biraz daha kaydırabiliriz. Büyük breadboard kullanıyorsanız eliniz biraz daha rahat olur burada. Yine burada beyaz bir ledimiz var. Bunu da yerleştirdik. Şayet bu işlemi yaptığınız zaman yanmayan ledler olursa ledlerin yönlerini kontrol etmekte fayda var. Yine burada sık yapılan hatalardan birisi de diyelim ki bunların hepsine ortak G N D kullanacağız. Bazılarını işte alt kanala, bazılarını üst kanala bağlıyoruz yanlışlıkla. Bu durumda da ne oluyor? Bazı ledler yanıp bazıları yanmıyor. Ya da biz buradaki dirençlerin bütün uçlarını G N D olsun diye şu alt kanala bağlıyoruz ortak pinlere. E sonra getirip G N D'den gelen pini de üst kanala bağladığımız zaman hiçbir ledin yanmadığını şahit olabiliriz. Onun için dikkatli olmalıyız bu işlemi yaparken. E, hata yapabiliriz her zaman. Bunları da bu şekilde kontrol etmekte fayda var. Bakın bunu da yerleştirdik. Hemen şuradan G N D pininden bir tane kablo alıp şuradaki aynı sıraya getirip yerleştiriyorum. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi diğerler, diğerlerinin yani şuradaki ledlerin bağlantısını kuracağım. Bunu getirdim. D sıfıra bağladım. Bunu D bire bağladım. D iki ile D üçe atlamıştık hatırlarsanız. Devre bağlantısını simülasyon üzerinde kurarken. Çünkü şöyle Yanlış yapmışız. sıfır, bir, iki, üç, dört. Orada R X ve T X pinlerinin okuma yaptığını, daha doğrusu R X pinin okuma yaptığını söylemiştik. Bu durumda kodları yüklerken atıyorum G N D'yi komple çıkarmakta ya da işte o pinin bağlı olduğu jumper'ı çıkarmakta fayda var. E, aksi durumda kodlar yüklenirken bize hata ver, e, verecektir. Şunu da götürüp şöyle bağlamış olduk. Evet, devre bağlantımızı da bu şekilde sağlamış olduk.
Deneyap blok için kodları oluşturalım. Şimdi burada önce kütüphane yükleme işlemi yapıyoruz. Sonra kurulum ve döngüyle ilgili blokları buraya ekledik. Biz devre bağlantısını kurarken hangi, şuradan bakalım, giriş çıkış hangi pinleri kullandık? Bakın şuradan aldık. Başlangıçta D sıfırı açsın. Sonra şurada bir saniye beklesin. Tekrar şunu alalım. D sıfırı kapatalım. D biri açalım. Burada kara şimşek gibi sırayla ledler yanacak. Sonra tekrar buraya bir bekleme ekleyelim. Şuradan D biri kapatalım. Şunu açalım. Şunu açalım. Bu da D iki olsun. Bakın D sıfırı aç. D sıfır kapat. D biri aç. D biri kapat. D iki aç şeklinde gidecek. Sonra biz tabi burada D iki kullanmadık. D iki ile D üç, R X, T X pinleriydi. R dört, D dörtten devam ettik. Şunu aldık. Bu D dört olacak. Şu açtığımızda D beş olacak. Bakın kaç etti? bir, iki, üç, dört tane. Sonra yine bekleme koyduk. D beşi burada kapattık. Şuradan D beşi seçelim. D altıyı açtık. Ve son olarak bir saniye bekleyip D altıyı da kapattık. Bu aynı durumda D altıyı kapattığı anda da burada D sıfırı açmış olacak.
Evet, şimdi Deneyap kartımızın bilgisayarla bağlantısını kurduk. Kodları yükleyeceğiz. Buradan bakın kontrol ettiğim zaman COM altı portunun bağlı olduğunu görüyorum. Kodları yükle dedim. Şimdi burada devreyi baktığımız zaman sıfır numaralı pine bağlı de, e, mavi ledin yanıp söndüğünü görüyoruz. Bunun nedeni bir önceki uygulamada hatırlarsanız biz sıfır numaralı pine bağlı olan ledi bir saniye aralıklarla yakıp söndürmüştük. Yani eski kodlar duruyor. Şimdi bakın devremiz çalıştı. Şu anda gördüğünüz gibi
L E D'lerin sırayla yandığını görüyorum. Devre bağlantısıyla ilgili bir hatamız yok. Hepsi düzgün bir şekilde çalışıyor. Şunu yapabiliriz. Buradaki L E D'lerin hızlı yanmasını sağlayabiliriz. Bakın şu bekleme süresini sıfır iki saniye çekersek eğer, şöyle tekrar yükleyelim. Burada bir bağlantı koptu Deneyap kartta. Evet, geldi tekrar. Yüklüyoruz. Evet, yükleme işlemi tamamlandı. Bakın gördüğünüz gibi daha hızlı bir şekilde aynı Karaşimşek devresi gibi L E D'lerin sırayla yandığını görüyoruz.